Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bisiklet sürüyorum bir videosu. İkinci videom bu. Birinci videomu izlemeyenler izlesin. Şuraya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bisiklet sürüyorum bir videomuzu yapıyoruz. Hadi bak. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sürüyoruz şu an. Hatta hiç ayağımı da basmayacağım. Hızlandığımda direkt şuradan döneceğim. Sonra gelirken de böyle geleceğim. Hatta bu daha yeni bisikletim. Babam doğum günümde almıştı. Her zaman evde sürüyordum. Annem de bizi parka getirdi. Parkta sürüyorum. Hatta uzakta değil, evimizin tam altındayız. Bakın şimdi evimize de göstereceğim. Bakın şu karşı binanın şurada turuncu çizgileri var. İşte o bina. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şu çöpün, şu çöpün oradan dönüp geleceğim. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, geliyoruz şimdi. Geliyoruz, gidiyoruz. Değil tabii ki de. Derken arkadaşlar derken dur dedim. Ama sonra bisiklet kaydı, ağaca çarptım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.